Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, bugünkü değerli konuğum estetik ve plastik cerrahi uzmanı Bilgen Katipoğlu Erenoğlu ile birlikteyiz. Kendisiyle birlikte burun estetiği ve yüz inceltme operasyonu hakkında konuşacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Buse Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkürler. Bugün sizlerle e, burun estetiği ve yüz inceltme operasyonu hakkında konuşacağız. Aslında birçok alanla ilgili konuşacağız. Birçok alanda e, işlemler yapıyorsunuz. E, peki e, dünya genelinde estetik ameliyatları son yıllarda popüler hale geldi. Burun estetiği ameliyatı da e, bu uygulamaların içerisinde midir?
Burun estetiği zaten bu uygulamaların cerrahi kısmının en tepelerinde yer alıyor.
En başında yer alıyor.
En başlarından biri, ilk üçte her zaman. Ee, bizim zaten e, Türkiye'de e, insanlarımız genelde burunlarıyla ilgili bir problem yaşar.
Evet.
Bunların hem nefes hem de şekil problemi olarak e, iki başlığa ayırabiliriz. Ama gerçekten şekil e, kemer, burun ucumuz düşük. E, böyle bir ırksal yapıya sahibiz. Genelde de e, beşikten düşme gibi bir hikayemiz olduğu için nefes problemimiz de buna sıklıkla eşlik ediyor. Zaten nefes problemim yok diyen hastalarımızı ameliyata aldığımızda varmış, biz elimizdeymişken şunu da düzeltelim <laughs> diyoruz.
E, peki herkese aynı işlem yapılır mı?
Şimdi ameliyatların isminin hepsinin ismi burun ameliyatı, işte yanak inceltme, e, kepçe kulak öyle geçiyor.
Öyle geçiyor ama birçok yöntemi var aslında.
Hem çok yöntemi var hem de biz bunları hep hastalarımıza uygun olanlarını seçiyoruz. Yani e, evet, hastalarımızın kemik yapıları farklı olur, kıkırdak yapıları farklı olur. Daha önce bir darbe almışlardır. Yani beklentileri farklıdır. Hepsini biz bunların bir sentezini yapıp ona göre farklı aslında işlemler yapıyoruz. Bu yüzden hastalarımızın hep sorduğu şey, belki siz de soracaksınız. Mesela burun ameliyatı kaç saat sürer?
Evet.
Bunu hem yapan cerrahın kaç saatte yaptığına bağlıdır, hem de sizin ihtiyacınız ne, neyi ne kadar değiştireceğiz?
Tabii kişiye göre de değişkenlik.
Kişiye göre çok değişiyor. O yüzden ameliyat sürelerimiz, ortalama saatlerimiz evet vardır ama kişiden kişiye göre değişir.
Hı hı.
Biz hep deriz hastalık yoktur, hasta vardır.
Evet.
Burun e, yoktur, hastanın öz, kendi özelliğine uygun burnu vardır.
E, etrafımızda bu ameliyatı geçiren ama memnun olmayan birçok insan var.
Peki siz yeni bir ameliyatı ne zaman önerirsiniz böyle bir durumda?
Burun ameliyatı olduysa öncelikle bir altı ay beklememiz gerekiyor. Yine kişiden kişiye çok değişiyor tabii ki bunlar. Evet, hastalarımız memnun değilse bu altı ay gerçekten çok uzun bir süre. Beklemek çok zor, çok iyi anlıyorum onları. Ee, ama şekli böyle oturduktan sonra, e, birazcık ödemleri geçtikten sonra, yara iyileşmesi dediğimiz süreç bir miktar tamamlandıktan sonra bizim müdahale etmemiz lazım ki daha doğru bir sonuca ulaşalım.
Evet. Ee, peki burun estetiği ameliyatı hangi yaşta uygundur? Belirli bir yaşı var mıdır aslında?
Tabii ki alt limitimiz var. Yüz gelişiminin tamamlanmasını bekliyoruz. Kadınlarda on yedi yaş, erkeklerde on sekiz yaş, yüz gelişiminin çoğunlukla tamamlandığı bir dönem. O yüzden biz bu yaşları tercih ederiz. Ee, genelde zaten daha erken yaşlarda, genç yaşlarda olunan bir ameliyat. Üst sınırımız aslında yok. Ama e, yani altmışlı yetmişli yaşlardan sonra çok da tercih edilmiyor açıkçası. Zaten o yaşa kadar insanın yüzüyle ilgili bir kimlik algısı oluşmuş oluyor. Eğer bir darbe almadıysa, bir kaza geçirmediyse burun ameliyatları o yaşlarda çok tercih edilmiyor açıkçası.
Evet. Ee, birçok yöntemi, birçok tekniği olduğunu söylediniz. Peki sizler, e, ameliyatlarda daha çok hangi yöntemi uyguluyorsunuz kişilere?
Ben daha çok açık tekniği uyguluyorum. Açık ne demek? Burnumuzun altında şurada bir kesi izinin olduğu e, teknik.
Evet.
Açık da yapılabilir, kapalı da yapılabilir. E, açıkçası bu e, hem cerrahın hangi tekniği kullandığına bağlı, hem de hastamızın e, burun yapısı buna izin veriyor mu? Mesela kapalı tekniğe izin e, veriyor mu, uygun mu? Ona bağlı olarak değişiyor. E, çok da iz konusunda ben e, hastalarımızın bu konuya önem vermemesini öneririm aslında.
Evet.
E, küçük bir iz. Bu, evet, çok belli belirsiz bir iz ve kafamızı yukarı kaldırdığımızda ancak görülebilecek bir yerde.
Çok da bir iz olmuyor aslında. Evet, küçük bir iz yani.
E, sonuç önemli. Sonuç odaklı bence bakmalıyız buna. Doktorunuz hangi tekniği size öneriyorsa onu olun. E, teknikle değil sonuçla ilgilenin diyorum genelde.
Evet.
Önemli olan güzel bir burun şekline ve fonksiyonel de bir organ sonuçta. Doğru nefes alabildiğiniz bir buruna sahip olmanız her şeyden daha önemli.
Evet. Aslında herkesin merak ettiği sorulardan birisi de işlem sonrası zor bir süreç midir?
İşlem sonrasında bir hafta on gün kadar şişlikleriniz ve morluklarınız olabilir diyoruz. Bu yine kişiden kişiye çok değişiyor. Ama bu süreci kendinize ayırın. Hayatınızı planlarken hani e, çok kritik bir toplantıyı, bir işi, bunun e, ameliyatın hemen sonrasında denk getirmeyin diyoruz. E, biraz kendinize vakit ayırın. E, şişlikler, morluklar zaten inecektir bir hafta on gün içinde.
Evet, e, burun estetiği ameliyatı hakkında konuştuk. Biraz da yüz inceltme işlemi hakkında konuşalım. E, ben çene dolgusuna da değinmek istiyorum sizinle.
Tabii öz olarak konuşabiliriz her şeyi.
E, evet, <laughs> onu da konuşuruz.
<laughs>
E, peki yüz inceltme işlemi herkese uygulanabilir mi? E, bu uygulama da son zamanlarda sıklıkla yapılır hale geldi. Sizler de biliyorsunuz ki.
E, zaten yanak inceltme işlemi aslında ihtiyaç halinde uygulanan bir işlemdi.
Hı hı.
E, yanak içlerini sıklıkla ısıran insanlar vardır.
Evet.
E, ne yesem daha bir şey çiğnemeden önce yanağımı ısırıyorum dedikleri hasta, diyen hastalarımız için ağız içine ben bakıyorum. Orada bir çizgi şeklinde böyle bir ısırık çizgisi diyoruz biz ona. E, bu ne demek? Ya, yanağın içindeki yağ dokusu içeri doğru bir bombe yapmış ve sürekli dişlerin arasında sıkışıyor. Aslında bu kişi zaten bu ameliyatı olsa fayda görür. Sürekli yanağını ısırmak e, gibi bir kötü durumla karşılaşmamış olur. Bu hem fonksiyonel açıdan ihtiyaç hem de e, şimdi biz kadınlar tabii bunları daha iyi biliriz.
Evet.
E, kontür oluşturuyoruz makyajla. Burada bir gölgelenme sağlanıyor. E, yaptığımız bişektomi dediğimiz yanak inceltme ameliyatı da bu gölgelenmenin doğal halini, çukurluğu sağlıyor.
Evet. Ee, peki e, ne kadar sürede yapılıyor bu işlem ve kalıcılığı ne kadardır?
Ameliyat aslında lokal anesteziyle de yapılabilir.
Hı hı.
yirmi dakikalık bir işlem. Ee, yani diş çekimi kadar kısa bir ameliyat.
Çok kısaymış. Evet.
on beş yirmi dakikada ağız içinden küçük bir e, giriş deliği oluyor ve hızlıca iyileşiyor. Bu bölge güzel, şanslı bir bölge. Dışarıdan bir iziniz de olmuyor. E, hemen hayatınıza dönebiliyorsunuz. İlk yaptırdığınızda e, ödemler olduğu için hemen şekil oturmuyor. Hastalarımıza biz bunu çok e, önceden anlatıyoruz. iki üç ay içinde gölgelenme gelecek. Sabredin, bekleyin diyoruz. Her şeyin bir zamanı var.
Evet, kesinlikle öyle. Ee, çene dolgusu konusuna değinecek olursak da bu işlemi herkese önerir misiniz?
Çene dolgusunu herkese önermiyorum. Çünkü çeneniz eğer zaten yeterince vurguluysa ihtiyacınız yoktur.
Hı hı.
Her şey de popüler olduğu için yapmamak lazım. Ee, eğer siz aynaya baktığınızda kabaca şöyle yüzünüzü üçe bölün. Üst, orta, alt. Alt bölge yeterince vurgulu gelmiyorsa, yandan baktığınızda geride kalıyorsa ihtiyacınız olabilir.
Geride kalıyorsun. Hı hı.
Bir de çene küçüklüğü gıdı belirginliğine neden oluyor.
Evet, evet.
Bu gıdınızın da aslında kaybolmasını isterseniz çene dolgusunu o zaman önerebilirim.
Çene dolgusu yapıldığı zaman gıdı kayboluyor.
Bir miktar, bir miktar.
Öyle mi?
Şimdi her hastaya tabii gıdı kayboluyor dersek yanlış olur.
Tabii gıdıya göre de değişir.
Tabii, tabii değişir.
<laughs> Evet.
Ee, çene cildi şöyle öne doğru geldiği için buradaki e, açıyı belirginleştiriyoruz.
Hı hı.
Bu da aslında bir kamuflaj. Bizim işimiz birazcık kamuflaj, birazcık e, algı yaratma, illüzyon.
Hocam peki bu işlem sadece çene ucuna mı uygulanır?
Sadece çene ucuna değil, e, çenemiz kulak önünden uca doğru uzanan büyük bir yapı ve bu yapıda kemik şeklinin e, vurgulu olmasını isteyen her hastamıza yapılabilir. E, zaten son dönemlerde e, jawline dediğimiz bu işlem çok moda.
Çok, aşırı derecede hem de.
E, işte Hollywood yıldızlarının da tercih ettiği bir işlem.
Evet.
Ee, biz biraz popüler şeylerden e, tabii ki etkileniyoruz. Hoşumuza gidiyor ünlülerin yaptırdığı şeyler. Ama güzel de işlemler yakışıyor.
Ama işlem sonrası gerçekten çok güzel bir görüntü oluyor.
Gerçekten çok değişiyor.
Çok beğeniyorum ben.
Evet. Evet. O yüzden e, yine hastalarımız tabii ki talepleriyle gelebilir. Biz onları muayenelerimizde değerlendiriyoruz. Uygunlar mı, değiller mi? Beklenti ne? Karşılayabilecek miyiz bu beklentiyi? Onlara göre işlemlerimizi yapıyoruz.
Evet, e, çok keyifli bir sohbetti ve bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sohbetimizi sonlandırmadan önce bizi buradan izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ameliyatlı ve ameliyatsız bütün işlemler için tabii ki internetten araştırıp e, yaptıran arkadaşlarına, eşlerine, dostlarına sorsunlar. Bunlar bizim için önemli. Ama en önemli şey doktorunuzun sizi muayene etmesi. Doktor muayenesi sonrası e, kafalarında oluşacak şeyler daha değerli oluyor. Kişiye özel bir şeyler konuşmuş oluyoruz. Yani sizin üzerinize göre dikilmiş bir elbise gibi düşünün bunu. Size özel konuşmamız lazım.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle estetik ve plastik cerrahi uzmanı Bilgen Katipoğlu Erenoğlu'yla yüz inceltme ve burun estetiği hakkında konuştuk. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.